Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk. Folden kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar yeni bir tanıtım videosuyla sizlerle birlikteyim. Hem bir tanıtım olacak hem de gameplay olacak. Bu gameplay'i analiz etmemizi sağlayan bir tanıtım olacak aslına bakarsanız. Ve bunu yapabilmemizi sağlayan Senpai uygulamasından da sizlere bahsediyor olacağım. Kendisi arkadaşlar, ki bilmeyenler varsa aranızda, ilk defa görenler varsa, yapay zeka destekli bir LoL yardımcı programı. Sadece LoL değil tabii ki, hani LoL dedim ama LoL başlığı altında Valorant, Taktik Savaşları ve Wild Rift gibi oyunlarda da sizlere destek sunuyor bu uygulama. Ne yapıyor? Oyuna girdiniz atıyorum. Oyunda rün bilmiyorsunuz, build bilmiyorsunuz. Size takır takır hepsini gösteriyor ve tek tıkla bunları oyununuza aktarabiliyorsunuz. Öte yandan kendi profilinize, profilinizin analizini yapabiliyorsunuz. Güçlü yanlarınızı, güçsüz yanlarınızı görebiliyorsunuz. Biliyorum bunları geçtiniz. Şampiyonlar hakkında bilgi edinmek istiyorsunuz. Burada bir sürü şampiyon var. Tıklıyorsunuz herhangi bir şampiyona. Tıkladıktan sonra arkadaşlar o karakterin oynanış stilini, eşyalarını, build'lerini görebiliyorsunuz. Atıyorum siz yenilmezde oynamıyor musunuz karakteri? Farklı bir rünle mi oynuyorsunuz? O rüne dahil her şeyi yine bulabiliyorsunuz. O rün değiştiğinde sizin build'iniz de değişiyor. Ona dair yine her şeyi görebiliyorsunuz. Öte yandan alt koridorda oynamıyor musunuz? Farklı bir koridorda mı oynuyorsunuz? O koridordaki kazanma yüzdelerini görebiliyorsunuz. Ve o koridora göre mesela bir build sizlere aktarıyor. Ona göre oynama imkanınız oluyor. Oynayacaksınız bu karakteri ama kime karşı güçlü, kime karşı güçsüz bilmiyorsunuz. Geliyorsunuz, counter'larına tıklıyorsunuz. Burada alt koridorda kime karşı üstün, kime karşı üstün değil görebiliyorsunuz. Veya dediğim gibi farklı bir koridorda oynayacaksınız. Mesela ormanda oynanmıyor Ezreal. On, kime karşı güçlü, kime karşı güçsüz olduğunu bilemiyorsunuz. Ee, yine tekli koridorlarda da aynı şekilde ama alt koridorda daha başarılı. Mesela orta koridorda oynandığını biliyorsunuz veya farklı bir yerde oynandığını biliyorsunuz. Buradan tıklayıp karakteriniz hakkında kimlere karşı güçlü, kimlere karşı güçsüz olduğu hakkında bilgi sahibi olabiliyorsunuz. Ya da dilerseniz şurada şampiyon kısmı var. Buraya tıklayıp mesela Tristana matchup'ında nasıl olduğunu bilmiyorsunuz. Tıklıyorsunuz ve Tristana'ya karşı kazanma oranı, maç kazanma oranı yüzde kırk altıymış. Koridor kazanma oranı da yüzde kırk altıymış. Bu koridorda mesela Tristana kazanıyormuş. Bunu görebiliyorsunuz. Şuradan Pro Build'lere tıklayıp yine profesyonel oyuncuların build'lerini görebilme imkanınız oluyor. En son hangi profesyonel oyuncu neyle nasıl oynamış bunları takip edebiliyorsunuz. Öte yandan bu da bana yetmedi. Ben bu kadar öğrenemedim. Karakter hakkında e, karakterin yetenek setiyle alakalı videoları izleyerek daha net bir şekilde öğrenebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve sağ tarafta da görüyorsunuz temel kombolar ve hızlı, hızlı ipuçları kısmıyla karakteri daha detaylı öğrenebiliyorsunuz. Tier list'i merak ediyorsunuz atıyorum. Tier list kısmına girip hangi karakterin o meta içerisinde ne kadar güçlü olup olmadığını şuradan tek tıkla öğrenebilme imkanınız oluyor. Yama yama teker teker görebiliyorsunuz arkadaşlar. Koridor değişikliği yaparak S tier, B tier, A tier diye bakabilme imkanınız oluyor. Genel olarak bu şekilde uygulamanın kesinlikle ban riski taşımadığını da sizlere tekrardan belirtmek istiyorum dostlarım.
Pregame kısmına biraz sonra geçeceğiz zaten. Pregame kısmı arkadaşlar şampiyon seçim ekranı açılır açılmaz aktif ediliyor. Hangi şampiyonu oynayacaksanız tıkladığınız anda orası aktif ediliyor ve oynayabiliyorsunuz. Bakın karşılaşma başlamadan bu kısım aktif edilmiyor. Bilginiz olsun. Bakın aktif edilmemiş bir şekilde bekliyor. Ve oyunumuz bittikten sonra da arkadaşlar oyun sonrası analiz yapıp oyun sonrasındaki başarımımızı görebilme imkanı elde etmiş olacağız dostlarım. Uygulama kesinlikle ücretsiz. Bunu tekrardan hatırlatayım. Ücret vermenize gerek yok. Ve Türk geliştiriciler tarafından da yapıldığını sizlere hatırlatmamda fayda var. Yani desteklememiz bizim için ayrı bir önemli olacaktır. Benim söyleyeceklerim bu şekildeydi. Şimdi sizleri ufaktan şampiyon seçim ekranına doğru yolcu ediyorum. Şampiyon seçim ekranında görüşürüz. Evet dostlarım, şampiyon seçim ekranı ile yeniden sizlerle birlikteyim. Şimdi biliyorsunuz Lee Sin'i oynayacağız. Lee Sin oynayacağımız için bu noktada Lee Sin pickini de seçmeden önce şöyle bize otomatik olarak eğer pickinizi seçmediyseniz şöyle bir ekrana aktarıyor. Bu tabi pre-game kısmında otomatik olarak aktif oluyor. Takım arkadaşlarınızın neler seçtiklerini, o şampiyonlarla kazanma oranlarını görebiliyorsunuz. Öte yandan şampiyon önerilerinde bulunuyor. Mesela ben ormanda oynayacağım Lee Sin'i ve bana otomatik olarak orman için bu pickleri tercih edebilirsin diye teker teker gösteriyor ve karşı eşleşmeleri gösteriyor. Atıyorum karşıda Mordekaiser var. Mordekaiser'a counter olarak bunları alabilirsin diyor. İşte Lulu var. E, Lulu'ya counter olarak bunları alabilirsin diyor. Bize çok güzel bir şekilde picklerimizi gösteriyor dostlarım. Hani bunlardan birini tercih edebilirsin diye. Ben şimdi oyun içerisinde otomatik olarak Lee Sin'i seçeceğim. Pick sırası bana gelmedi ama Lee Sin'i otomatik olarak seçtiğim anda oyun bana Lee Sin rünlerini bakın direkt uygulama aktarmış oldu. Bunlarla oynayabilirsin diyor. En yaygın veya en yüksek kazanma oranına göre diyor. Ben şöyle Lee Sin'imi kilitleyeyim burada. Lee Sin'i kilitledikten sonra benim çarpımı, biraz önce burada görmüş olduğunuz ekrandaki spellleri falan her şeyi benim oyunuma aktardı. Elektrik perle de oynayabilirsin diyor zırh deşme build ile. Ya da e, girersin diyor direkt yenilmezle birlikte diyor. Bununla da oynayabilirsin diyor. Ben en yüksek kazanmada kalacağım. Tümünü aktar diyeceğim. Karşıda çünkü Mordekaiser ve Lulu pickleri var. Bunların kalkan etkileri çok fazla ve bu oyun bazında bizim mutlaka yılan dişine ihtiyacımız olacak. Mesela o kalkan azaltma etkisini istiyorum ve yılan dişi güçlü bir eşya biliyorsunuz. Bununla oynayacağım. Ee, direkt şu an oyun da başlıyor. Bakın yetenek kombolarını gösteriyor uygulamamız bize. Bunlarla birlikte bu şekilde oynayabilirsin diyor. Kombolarını bu şekilde yapabilirsin diyor. Öte yandan diyor karşı eşleşme analizini gösteriyor. Bu şampiyonlara karşı bu şekilde oynayabilirsin diye. Ve rakibin durumunu gösteriyor. İşte şu şekildeler, bu şekildeler, bunları yapmışlar, bunları doğru yapmışlar gibisinden göstermiş oluyor. Bunu görme imkanınız oluyor bu uygulama sayesinde. Aklınızda bulunsun. Şu an sol tarafta gördüğünüz bu başlangıç eşyalarını e, hepsini benim oyunuma aktardı. Ve biraz sonra gameplay kısmında da bunlarla oynuyor olacağız. Hatta ben ufaktan gameplay kısmına doğru geçeyim.
Gameplay kısmında daha net bir şekilde değerlendirme şansımız olur. Gameplay kısmında görüşürüz. Evet dostlarım, gameplay kısmında şöyle kaldığımız yerden devam edelim. Bu noktada uygulama bize bakalım neler öneriyormuş. Şuradan eşya setlerine geldim. Otomatik olarak Senpai C C dizilimi Lee Sin diye gözükmüş oldu buradan. İsterseniz burada yeni eşya dizilimi veya daha farklılarını görebiliyorsunuz. Bakın bu da diğer eşya dizilimiydi hatırlarsanız. Şuradan Lee Sin için olanla kalalım. Mavi çarpımızı, totemimizi alalım. Ardından doldurulabilir iksirimizi alıp hayatımıza devam edelim. Kırmızı güçlendirme başlangıcı yapacağım. Lee Sin'in erken oyunda çok güçlü bir ormancı olduğunu biliyorum. E, bu noktada e, Gragas var karşımızda. Gragas da elektrik verle birlikte oynuyor. Onu cezalandırabiliriz. Normalde İrelia'yı gösteriyordu hatırlarsanız. Çünkü orman rolü ona gelmiş. Ama demek ki burada bir swap atmışlar. O yüzden Gragas karşımızda, aklımızda bulunsun. Yani bu tarz swaplar olabilir. Bu tarz swaplar olduğunda uygulamanın bunu anlaması mümkün olmayabiliyor. O yüzden buna şaşırmayın. Aklınızda bulunsun. Şimdi W başlangıcı yapmamızı istiyordu uygulamamız bize. Şöyle W'muzu açalım ki ilk orman kampını dönerken daha az can kaybedebilmek adına W başlangıcı çok çok önemli oluyor. Karşıda kalkan etkisi bulunduğu için biliyorsunuz yılan dişi alacağız bu oyun bazında. Yılan dişiyle birlikte oynayacağız. Serisinden şöyle bu arkadaşı keselim. Çok da güzel yardımcı oldu bizim takım. Tahmin ettim bizim adamın düştüğünü, o yüzden vurmaya devam etmedim. Onda kalmasın diye, yoksa sıkıntı olacak. Bunu çarpımızı kullanabiliriz. Lee Sin'i ben ilk oynamaya başladığımda, daha doğrusu Lee Sin'den böyle çok korkuyordum kendim. İlk Lee Sin'i gördüğümde oyunda ve bana çok zor bir karakter gibi geliyordu. Daha sonrasında bir gün işte böyle internet kafede oynarken bir tane çocuğun oynadığını gördüm. Şiir gibi oynuyordu çocuk. Çok hoşuma gitti karakter. Dedim ben de oynamalıyım. Bu kadar zor olmasa gerek. Her şey öyle başlamıştı. Gerçekten çok eğlenceli. Insec işinde çok başarılı değilim ama dediğim gibi az buçuk bir şeyler yapabiliyorum. En azından karakterin o gücünden faydalanabiliyorum. Onu değerlendirmeye çalışacağım elimden geldiğince. Çok çok az can kaybederek istediğini elde edebilen bir karakter. Bu özelliğini çok seviyorum. Bunu da kesmeyi başardık. Hemen bu arkadaşı da alalım. Ardından Yampiri Yengeç'e gideceğiz. Yampiri Yengeç çıktı çıkacak. Çarpımı Yampiri Yengeç için saklayacağım. Ona doğru kullanacağım çünkü çarpımı. Şimdi tekli koridorlar iyi durumda gözüküyor. Şöyle E'mizi de açalım. Hadi be. Şu adamı kesebilirdim Q'mu tutturmuş olsam. O adam eğer base atmazsa kesebilme ihtimalimiz var. Gragas'tan bir göbek darbesi gelecek burada. Gnar'ın koridoru itmesini bekliyorum ki minyon dalgası güzel bir şekilde gelsin. Hayır. Kötü sattım ya. Gnar da kesemeyecek. Yeterli olmadı. Hem adamın kalkanı geldi hem de Gragas'ın burada göbeğini sıçramla dodge'layabilirdim. Dodge'layamadım, benim hatam. Şimdi buradan hemen kararmanın eşyalarının parçalarıyla başlayalım. Üzerimize pink ward alalım çünkü e, totem üzerinden atlayabiliyoruz biliyorsunuz. Bunu kullanmaya çalışacağım. Normalde aslında W'mu çok güzel pozisyon için saklayabilirdim. Gragas'ın e, o E yeteneğini, göbek darbesini çok rahat bir şekilde totem W yaparak engelleyebilirdik. Veya o pozisyonda sıçramızı kullanabilirdik. Hani sıçranızı atmazsanız diye söylüyorum. Şurada alttaki yampiri yengeci de alacağım. Gragas burada iki skorla ayrıldı. Bu onun için çok çok büyük bir avantaj aslına bakarsanız. Görüşün tamamı bizim elimizin altında bulunsun.
Üst koridora bir baskın gelmiş tekrardan. Ben burada ejdere başlayabilirim. Birazdan çarpım da gelmiş olacak. Rakip ormancıyı gördüyseniz haritanın bir tarafında ejderi falan denemenizde fayda var. Onu göre göre Gnar niye devam etti acaba? Temiz. Ejderi rahat bir şekilde almış olduk burada çok zorlanmadan. Bota falan baskın atabilirim. Şu an bütün koridorlar pushlanıyor. O yüzden rahat bir şekilde sağdan soldan ekmek yiyemiyoruz aslında. Çok güzel. Sıçra almayı başardık Irelia'dan. Bir sonraki pozisyonda tekrar denerim o adam ileride kalmaya devam ederse diyecektim ki. Bu kadar. Çok güzel. Pink Ward'umu kullanmadım. Zaten üzerimde totemim vardı. Şuraya doğru yanaşabilirim. Yardımcı olabiliriz bizim adama. Bizimki yine kesmeye çok yaklaşmış. Çok güzel. Bak bir anda üç skora ulaşmış olduk. Tertemizinden güçlendim. Ormanımı dönmeye devam edeceğim. Bu kadar fazla baskının karşılığında tabii tecrübede geri düşüyorsunuz. Bu tecrübe eksikliğini bir yerden kapatmanız gerekiyor. Orta koridorda Irelia'nın yaptığı hata sonrasında çok rahat iki tane skor. Üzerine üst koridordan da Mordekaiser skoru. Az canları avlayarak bir anda güçlenmiş olduk. Yampiri tekrar çıktı. Aslında çarpımı saklasaymışım çok daha tatlı olurmuş da sıkıntı yok. O orta koridorda bir fight var. Helal. Çok güzel. Bir an dedim bizim adam gidiyor herhalde. Yasuo'nun hasarını kestiremedik. Bak bunu burada gördünüz. Tapa tekrar koşarım ama bilemiyorum ki pozisyonun karşılığında bir şeyler çıkartır mıyız? Gragas bota gitmiş altı levelini değerlendirmeye. Çok güzel. Bizim adam onu kesecektir. Tertemiz. Hemen bir resetlenmeliyim. Burada artık bu cambayla daha da fazla durmayalım. Sıçramızdan olduk. Hani pozisyonda arkada aslında totem vardı. Ultimi daha da dikkatli kullanabilirdim. Kombomu doğru düzgün bir şekilde yapamadım. Dişli kamamı almış oldum. Pozisyonda zaten istenilen eşyalardan birisi buydu. Eşya setlerinde çizme olarak Ninja tabii gösteriyor ama karşıda çok fazla kitle kontrolü var. O yüzden ben bu oyun bazında Merkür'e gideceğim. Ardından şuradan can çalma kısmımızı da alalım. Bir tane de Pink Ward. Devam hayatımıza. Bota baskına gitmek istiyorum. Ee, aslında çok hantal bir ikili var ve Ashe Lulu ikilisinin güçlenmesini de istemem. Kırmızı güçlendirme de çıktı burada. Gragas orta koridoru yürümüş. Biz de oraya doğru yürüyelim. Riskli. Bir tık riskli. O riske girmeyelim. Botta bir fight var. Bota koşmam lazım. Koş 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 koş.
Kurtarılmak ne büyük.
Ultimi kullanmama gerek yok bu pozisyon için. Çok güzel. E, basit skorları avlamak çok iyi oluyor. Gragas bu noktada şu an tilt oluyordur. Ya ben size ping dedim nasıl görmüyorsunuz falan diye. Birazdan da eş, ejder gelecek. Ejder savaşını mutlaka almam gerekiyor. Ölme tutuşturan. Adamın tutuşturun olması bir tık kötü oldu. Ben Yasuo'ya kullanmıştır diye düşündüm ama Yasuo'ya kullanmadan kesmiş. Şu kararmayı bitirdim. Artık buradan ilave kalkan kazanabileceğim. Shutdown'ı Irelia'nın kapmış olmasına bir tık üzüldüm. Ee, keşke burada shutdown'ı alamasaydı. W'm dönmüş olsaydı yine ayakta kalma şansım olurdu ama bekleme süresi biraz uzun. O yüzden ikinci olarak W fullleyeceğiz arkadaşlar. Ve Ejder pitine doğru ilerleyeceğim. Mavi güçlendirmeyi ve üst ormanı birazcık saldım. Çok fazla orman dönmüyorum. Gragas da zaten çok fazla orman dönmüyor. Burada ejderha çok çok daha büyük bir öncelik. Üzerinize bir tane daha pink ward alabilirsiniz. İki tane pink ward'da dolaşmanızda bir sıkıntı yok. Gragas üst koridorda gözüktü. Gnar bu baskında yemeyecek olursa tadından yenmez. Çok güzel. Mükemmel. Burada rakibimizin görüşünü de kıralım. Bir pink ward, bir normal totem atmışlar. Hiçbir şey yapmasak bile en azından görüş aldırtmak bu bot lane için çok çok önemli. Helalsin Yasuo. Alt taraflarda görüş yok. Buraya bir şeyler deneyebilirim bu sayede. Çok iyi. Kötü oynadım. Her ne kadar bu pozisyonda skor çıkartmış olsak da çok daha fazlasını alabilirdik bence. Ama Lee Sin'in bu oyun yapabilme olayını çok seviyorum. Gerçekten çok seviyorum. Gragas buralardan damlar mı? Mavi güçlendirmesi geldi çünkü. Gerçi düşmüş ki Gragas. Ya bu oyunu winledik diyebilirim. Çok e, bizim için stresli bir oyun olmayacaktır bu saatten sonra. Gnar da artık üst koridorda rahatça takılmaya başladım Mordekaiser'e karşı. Maç bittikten sonra bir de analizimizi yapacağız bakalım. Neleri doğru neleri yanlış yapmışız. Bunlar bizim için çok çok daha önemli aslında. O yüzden maç bitince de buradan kaybolmayın ki bakabilelim sizlerle birlikte dostlar. Gragas burada gözüktü. Mavi güçlendirmesine gitmeye çalıştı muhtemelen. W sayesinde çaldığımız canı görüyor musunuz? Bir de eşyalarımızın arasında kan içen oldu mu? Ve jungle dönerken hiç can kaybetmeden rahat rahat takılabiliyorsunuz. Gragas da tabii bizim burada güçlendirmeye çökmüş. Ben oyunlarımda alamet almıyorum jungle oynadığım oyunlarda. Çünkü oyunun böyle hızlı bitmesini istemiyorum. Karakteri böyle full build ile gösterebilmek istiyorum size. Üst koridora tekrar gideceğim. Ultimiz de var. Yılan dişim yok aslında. Keşke yılan dişim olsaydı. Çok çok daha rahat bir senaryo olurdu. Geldim geldim geldim. Adam ultisini bile kullanamadı öyle. Eli havada kaldı tam. Gragas tekrardan bota gitmiş. Bir şeyler çıkartamazlar herhalde. Bu adamın tutuşturu yok. Artık benim birebir de kesme şansım var bu sayede ama totemimiz yok. Bunu unutmayalım.
Okey. Bota doğru koşsam ekmek yer miyim? Birazcık cambarımızı doldurursak sanki yeriz. Sıçramız yok, unutmayalım ama. Neyse, en azından burada çok fazla spell almış olduk. Bunu kestik. Çok iyi. Bundan nar kesecektir. Mükemmel. Hemen şuradan kırmızı güçlendirmeye gideyim. Lux'ın tutturduğu bir Q bir anda adamların tüm pozisyonu bozmuş oldu. Aslında red'e gitmeme gerek yok. Şurada pink ward var. Bunu unutmasınlar. Ben buradan ejdere gireceğim direkt. iki bin dokuz yüz gold. Gecenin kıyısını tamamlayabiliyoruz. Ama dediğim gibi ben ikinci eşya olarak yılan dişine gideceğim. Hem uygun maliyetli bir eşya hem de size istediğinizi fazlasıyla verebilen bir eşya. Irelia'da usanmadan orta koridoru itmeye devam ediyor. Öleceksem diyor zaten diyor, bir şeyler alayım en azından diyor. Gragas üst koridorda. Bu arkadaşı almamıza rakipte kimse engel olamayacak. Çok rahat bir şekilde ejderimizi alabilmiş olacağız. Buraya yetişmem lazım. Güzel. Buradaki minyon dalgası gelsin. Bu kuleyi de alırız en azından. <laughs> Takımca beş kişi buraya gelmişiz ya. <laughs> Lux çok güzel hissetti de Lux'ı burada biz hissedemedik. Sıkıntı orada oldu. Bizim adam içeride garibim ölecek. Yaşatırdık o adamı ne güzel. Aa, manam yetmiyor. Aa, enerjim yetmiyor. Ama işte elektrik verle de girince böyle burst'ünüz çok fazla olmuş oluyor. Ultisi var. Atlayacak olursam ultisini kullanacak. Ultisi geri döndü çünkü. Şurada bir mavilerine çökelim. Şimdi bizim adam son anda ufaktan play'ini yaptı. Oradan kurtuldu. Şuradaki pink ward'u alamadık ama niyet ettik o pink ward'u almaya. Ah, totem W'mu yapamadım bu pozisyonda. Yani kalabalık olduklarını biliyorduk. Bu riske girmeye değer miydi? Değmezdi. Yine de bu riski almak istedik. Şuradan hemen gecenin kıyısına da başlayayım. Bu en azından Mordekaiser'ın bize o ilk ultiyi atmasına engel olacaktır. İşte veya Lux ultisi geldiğimizde o kitle kontrolünü üzerimizden kaldıracaktır.
<laughs> Geri adım attım sonra işte. Neyse, Gnar'ımız top lane'i pushluyor. Hiç sıkıntı yok. Fight kazansınlar. Dert değil. Alamete belki yönelmek isteyebilirler ama yönelmediler şu an. Ki yönelmeleri lazımdı bence. En azından bir koridor push'u kabiliyetine ihtiyaçları vardı. yirmi saniye içerisinde de alabilecek güce sahipler bu arada. Tek Ashe uzak ama. Evet, Ashe de üzerine ölümsüz kalkan yayı almış. Yani yılan dişi alarak aslında çok doğru bir hamle yaptık. Bir de ağır yara eşyası almamız gerekiyor. Mordekaiser, Gragas, Irelia, Ashe, Lulu bunlar da çok fazla iyileştirme veriyorlar aynı zamanda. Bu iyileştirme etkisini de bir yerde azaltmamız lazım. Azıcık ormanda önemli. Niye sur veriyoruz canım? Yani geride olsak anlayacağım hadi bir ihtimalle. Girebiliriz bu arada Baron'a. Hiç kötü bir senaryo değil yani. Bu arada Lee Sin bir beş dakika sonra oyundan düşüyor maalesef. Hem yaptığımız build kırılgan bir build hem de zaten karakter yetenek seti gerektiği için oyundan düşmüş oluyor. Çok güzel. Riskli bir Baron ya. Bu olayın olacağını biliyordum ya. Ben hani bu Baron konusunda kendime güvenmiyorum maalesef. Çok güzel. İrelia da hiç beni görmedi ha burada. Ah, çok fazla vurdum bana. Tutuşturdu atmadı ha adam. Dedim ki eşi de keseceğim orada, kinlendim. Yani baron aldılar ama karşında dört tane skor verilmiş oldu. Bir tek eşin üzerinde baron var. Pozisyonda kaptırabileceğimi çok biliyordum. Çünkü Gragas'ta e, o içeri girdiğinde yaratacağı ultisiyle birlikte kitle kontrolü falan filan bir tık sıkıntı. Baronun canına bakamadım o yüzden. Direkt gözüm Gragas'ın üstündeydi. yüzde elliye yüzde elliye girmenize gerek yok böyle senaryoda. Hani ben girdim ama sizler girmeyin diye söylüyorum. Son ejder. Ben şuradan karabaltama başlayayım. Gayet güçlü ve buff'lı bir eşya. Bizimkiler de burada daha ejderini alacaklar. Daha ruhu gayet de bizi tanklaştırır. Mis gibi tadından yenmez. Şu an mesela tap itilebilir. Tap'tan ikinci kule alınır. Tap'ın ikinci kulesi alındıktan sonra işte e, Kadim Ejderha için yol açılmış olur. Yani şu arkadaşa da gidelim. Üzerimde aslında Pink Ward için mutlaka yer bırakmam lazımdı. Mesela biraz önce Irelia'dan kaçmak için Pink Ward jump yapıp yani W'muzu kullanıp pozisyondan kendimizi kurtarabilirdik. Takımla birlikte olmam lazım. Takımın bana şu an en çok ihtiyaç duyduğu dakikalar.
Arada garibim Lulu da kaynamış oldu. G G. Bununla birlikte de oyunun bittiğini söyleyebiliriz. yirmi dokuz skor katkısı arkadaşlar otuz dokuz skorda. Gayet güzel. Daha da güzel oynayabilirdik. otuz birde görüş skorumuz var. Bunun temel sebebi işte bu attığımız pink wardlar e, kendi zinet totemlerimizden kaynaklanıyor. Umuyorum bu da sizin hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Şimdi maç sonu analiziyle tekrardan karşınızda olacağım. Orada görüşürüz sizlerle birlikte. Evet dostlarım, geldik analiz kısmına. Bakın gördüğünüz gibi bu maçın M V P'si biz olmuşuz. Hani hak ettim mi derseniz açıkçası çok hak etmedim ama takımda üzerimize demek ki daha da iyi oynayan birisi olmadığı için M V P olmuşuz ama M V P'lik bir performans sergilemedik şahsen. Şöyle bir bakalım. Minyon konusunda yüz altmış bir C S'te minyon bükücü Yasuo olmuş. Öte yandan hasar kralı biz olmuşuz yirmi nokta dört K'lık bir hasarla. Servet sahibi yani on iki K'lık altınla da Yasuo en tepede ve K D A bakımından da yedi yirmi beş K D A ile biz birinci bitirmişiz. Şöyle epeyce dolu bir güçlü yanlarımız var. Fakat burada yaptığımız bayağı da bir hata var. Şimdi onlara da bir bakacağız. Erken oyunda yani dakika on beş öncesinde rakibimizden yani koridor bazında Gragas'tan daha üstünmüşüz altın bakımından. Ormancı olarak üç koridorda da katletme skoru kaydetmişiz. Bu da çok güzel. üç koridorda gayet güzel bir şekilde yatırım yapmışız. Dolaşım uzmanıymışız. Diğer koridorlarda birden fazla katletme asist elde etmişiz. Çok güzel bir oran. Teke tek de eşi katletmeyi başarmışız. Geç oyunda yani dakika on beş sonrasında yine altında üstünmüşüz. Katletme katılımı kralıymışız. Bu da takımdaki en yüksek skor katkısı anlamına geliyor. yüzde yetmiş dörtlük bir skor katkısıyla oyunu bitirmişiz. Tertemiz. Oyundaki en iyi K D A'ya sahipmişiz. Bu oyunda en fazla hasar vermişiz. En değerli oyuncuyuz. Yani M V P iyi iş taşıdın diyor uygulamada bize. Koridoru kazanan oyunu kazan diyor. Koridorumuzu fethetmişiz. onuncu dakikada rakibimizden farm ve tecrübe olarak daha üstünmüşüz. Ve orta koridor kampçısı olmuşuz. Orta koridoru kampladın diyor. Sık sık baskına gitmiştik aslında. Üst koridora da çok sık gitmiştim. Bota da çok sık gitmiştim ama orta koridora daha bir sık yatırım yapmışız. Öte yandan şöyle bir hatalarımıza bakacak olursak. Köşeye sıkıştırılmışız. Dakika on sularında Irelia tarafından teke tek de katledilmişiz. Geç ilk totem atmışız. Dakika üç otuz altıda. Şunu dakika üçten önce atmayı akıl etmem lazım artık. Erken oyunda minyon, şey, minyon kaybeden olmuşuz. Dakika on beş öncesi ve farm bakımından koridordaki rakibimizden yirmi bir nokta altmış yedi daha kötüymüşüz. Yani Gragas'a karşı farmda geride kalmıştı ama çok fazla baskın atarak oynamıştım hatırlarsanız. Sizler bunu kendi oyunlarınıza daha da minimize ederek oynarsınız. Gayet temiz ve keyifli bir oyundu. Rakibin buradan istatistiklerini görebiliyorsunuz. Kendi istatistik, istatistiklerinizi buradan çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz dostlarım.
Buradan geçmiş maçlarınıza tıklayıp bulabiliyorsunuz. Onların da performansını görme imkanınız oluyor dostlarım. Hesabınızı bağlamak zorunda değilsiniz. Aklınızda bulunsun. Herhangi bir ban riski taşımıyor. Herhangi bir şekilde ücret talep etmiyor uygulama sizlerden dostlarım. Bunu da sizlere tekrar tekrar hatırlatıyorum. Aklınızda bulunsun diye. Benim söyleyeceklerim bu maç bazında bu şekildeydi. Uygulamanın da aynı şekilde bize gösterdikleri bu şekildeydi. Umuyorum sizler de izlerken keyif almışsınızdır. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız like ve yorum atarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.